모두 날 따라 따라 컵바람바람 뚜뚜바람밤. Let you up 신바람바람바람. Let me up 컵바람바람바람. 달려 I'm coming 오늘도 running. 이제 날 따라와 따라 컵바람바람 신바람빰빰.
Tekrar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu pazar günü sizle biraz daha farklı bir içerik paylaşıyor olacağım. Bildiğiniz üzere ya da bilmeyenler için kanalımda Kore dramalarını paylaşıyorum. Tavsiyelerini ve kliplerini. Daha önce, epey bir önce Through the Darkness adında bir dizi paylaştım sizinle. Yukarıya da koyacağım. Oradan izleyebilirsiniz izlemediyseniz ya da hatırlamak için bakabilirsiniz. Bugün bir diziden ziyade Through the Darkness nasıl bir diziydi onu söyleyerek başlayalım. Kore'de işlenmiş gerçek suçların diziye çevrilmiş ve ekstra bir takım konular eklenmiş haliyle karşınızdaydı. Burada da orada işlenen davalardan birinin belgeselini gördüm ben Netflix'te ve onu izlemek istedim. Hem biraz o davayla ilgili konuşup sizi bilgilendirmek istedim, hem de diziyle olan benzerlikleri ve farklılıkları varsa bunları biraz konuşmak istiyorum. Çünkü bence birçok kişinin merak ettiği hususlar bu konular. İşlenen suçlar, eski davalar ve konuya da aslında tam bununla başlamak istiyorum. Ne demek istedim? Şimdi bildiğiniz üzere bu tip belgeseller çok fazla dikkat çekiyor. Fakat olumsuz geri dönüşü de bir o kadar fazla olabiliyor. Jeffrey'nin belgeseli dünya çapında çok fazla ilgi gördü ve aynı zamanda tepki gördü. Çünkü bir kısım bu insanlarla ilgili belgesel yapmanın onları romantize ettiğini ve insanları izlemeye ya da yapmaya teşvik edebileceğini bu tip olayları düşünüyor. Fakat benim için ben bu görüşe hiç katılmıyorum. Çünkü izlediğimiz şeyleri uygulama kısmı, eğer bir insan gördüğü şeyden etkilenip bir şey yapıyorsa zaten onun bir takım sorunları vardır. Normal ve sağlıklı bir insan izlediği şeyin gerçek hayat öyküsü bile olsa kötüyse kötü olduğunu, iyiyse iyi olduğunu ayırt edebildiği sürece Bence bir sıkıntı olmamalı bu belgeseller. Çünkü eğer bu belgesellerin yapımını engelleyeceksek piyasada olan birçok filmin, dizinin de engellenmesi gerekiyor. Olumsuz davranışlarla ilgili. Çünkü birini öldürmek olumsuz bir davranış ama aldatmak da çok olumsuz bir davranış ya da mafyalar baştan aşağı olumsuzluk dolu, entrikalar. O zaman hiçbir konuyla ilgili bizim bir içerik üretmememiz gerekiyor. Buradaki fark gerçek olayların ele alınması, farkındayım. Ama gerçek olayların dile getiriliyor olması da onları romantize etmek değil bence. Çünkü şunu kabul edelim, insanoğlunun dikkatini çeken meseleler. Çünkü olağanüstü durumlar, seri cinayetler ve bu tarz belgesellerin izlenme sebebi bu. Olağanın dışında bir durum. Ve aynı şeyi biz haber izlerken de yapıyoruz. Mesela bu davanın haber olarak yayınlandığını düşünün televizyonda. İzlemeyecek miyiz? İzleyeceğiz ve detayları da merak edeceğiz. Bu belgeseller bize detayları daha fazla sunuyor. Çünkü televizyonun belli kuralları var. Bu yüzden ben de bu tarz dizileri ya da belgeselleri izliyorum ve bu sizi cani, vahşi ya da bu suçu işleyenlere karşı bir sevgi duymaya teşvik etmiyor. Böyle bir algı olduğu için bence bu çok sinir bozucu. Tam tersi benim izlemem için, yani kendi motivasyonum, ben insanların bunu neden yaptığını sorgulama kısmındayım. Hatta başka bir ülkede mesela okusaydım belki de adli psikoloji okuyabilirdim. Çünkü bence çok enteresan bir şey bunun araştırılması ki zaten o adli psikologlara da geleceğiz yani. <clears throat> Çünkü belgeselin içinde de dizide de geçen bir karakterimiz var. Şimdi bu konuları konuştuktan sonra belgesele gelelim. Belgeseli Netflix'te bulabilirsiniz. Yağmurluklu katil olarak geçiyor. Sarı bir yağmurlu olan maskeli bir figür. Böyle arattığınız zaman zaten bu suçu işleyen kişinin <clears throat> fotoğraflarının %80'ine yakını bu şekilde. Kendisinin kimliğini gizlemek amacıyla bir polis memurunun yağmurluğu giydirmesi ve maskeyi takmasıyla aslında bu ismi alıyor. Yaklaşık 20 kişinin canına kıymış bir caniden bahsediyoruz ve bu caninin ismi de Yoo Young-chul. Şimdi davayla ilgili önce biraz Geçmişe dönmemiz gerekiyor. Çünkü bu dava 2003-2004 yılları arasında geçen bir dava. Ve şu bilgiyi de vereyim, belgeselde de bu size söyleniyor. O zamanın koşullarıyla alakalı çok enteresan bir bakış açısı sunuyor size. Ben bunu çok sevdim belgeselde, onu söyleyeyim. Çünkü o zaman bahsi geçen durum şu şekildeymiş Kore'de. Zenginler çok zengin, orta kesim ve biraz daha alt tabakada olan insanlar maddi olarak çok daha gelir durumları düşük hale gelmiş. Aradaki uçurum çok artmış. Ve aynı zamanda bu insanların toplumda bir birey olarak varoluşlarını da sıkıntıya sokmuş. Çünkü kendilerini ayrıksı hissetmeye başlamışlar. Ve yapılan araştırmalara göre de sanırım 1980'den önce var olan suç davaları genelde kısasa kısas, yani biri size bir şey yaptığında siz ona direkt bir şey yapıyorsunuz ama 1980 ve sonrasındaki davalarda ve bu davada onların en ses getirenlerinden biri artık öfkenin ve kinin başka insanlara ve rastgele olarak nasıl diyelim tesir ettiği durumlar var ve bunu toplumsal olarak yani toplumsal seviyede değerlendirmek de çok önemli. Tam da bundan bahsediyordum. Neyse, gelelim şimdi belgeselimize. 3 bölümden oluşuyor. Çok güzel toparlanmış ve ben diziyle olan paralelliği ve dizideki detayları çok beğendim. Diziyle ilgili şunu söylemem lazım. Oyuncumuz Han Jun-woo çok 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 iyi bir oyunculuk sergilemiş. İnanılmaz. Yani tüyler diken diken ve çekilen sahnelerde çok gerçekçi. Zaten o sahneleri kullanacağım size davayı anlatırken. Bunu da araya söylemek istedim. Tekrar klibi izleyebilirsiniz ve o dizi birçok davayı da ele alıyor. Merak ediyorsanız oradan detayları bulabilirsiniz. Bence paralel gidiyor tüm davalar için. Şimdi katilimizin ilk seçtiği, yani nasıl diyelim, ilk hedef kitlesi zengin insanlar ve biraz daha yaşça ileri insanlar. Böyle zengin muhitlerde 4 defa maalesef bu suçu işliyor ve totalde 8 kişi bu şekilde hayatını kaybediyor. Fakat hiçbir delil bulunamıyor. Kendisinin arkasında bıraktığı hiçbir şey yok. İlk davada dikkat çeken şey çok silik bir ayak izi tespit ediyorlar ama yarım ve o ayak izini alabiliyorlar. Geri kalan için maalesef çok vahşice olduğu için dava hiçbir delil bulamamışlar. Her taraf çünkü Mahvolmuş durumda ve delil bulunacak pozisyonda değilmiş. Ve zaten de dikkatli olan ve kurnaz bir insandan bahsediyoruz. İkinci ve üçüncü davalarda bağlantı kurma aşamasında polisin zorlandığını fark edeceksiniz. Çünkü bölgeler farklı olmaya başlıyor ve polislerin ortak olarak bulduğu ya da düşündüğü tek şey insanlara kafasına saldıran bir tutum sergiliyor katilimiz. Kafaya hedef alıyor ve çok değişik bir cisim ile yapıyor bunu. Cismin fotoğrafını da koyacağım buraya. Kendine adapte etmiş bu aleti birçok kez denemiş ve en son eline ve işte kendine uygun bir alet yaratmış. Bu yönüyle de diğer davalardan farklı olduğu söyleniyor belgeselde. Çok enteresan ve ona benzerini de dizide zaten görüyorsunuz. Daha sonraki enteresan kısım, <clears throat> sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. O yüzden belgeseli bence izleyin ya da diziyi izleyin. İkisini de izleyin bence. Çünkü karşılaştırma yapmak da güzel oluyor. Burada şu da önemli. Bu motivasyonu almış olması ve bunun suçlarına yansıması. Bir dördüncü davasında sokakta bir görüntülemesi ortaya çıkıyor kendisinin. Arkadan bir video ve fotoğraf. Fakat bunu yayıyorlar. Bunun yayılıp yayılmamasıyla ilgili polisler arasında çok bir ikilem içinde kalıyorlar. Yani çok ciddi bir konu haline geliyor. Dizide çok güzel işlenmiş o kısımlar. Adli psikolog da belgeselde çokça konuşuyor ve onun dediğine göre de bunun etkisi iki türlü olabilir. Ya katil korkacak ve cinayetlere ara verecek. Bu süre zarfı içinde bulma ihtimalimiz var. Ya da bu onu kışkırtabilir ve daha tetikte bir şekilde ve daha çok davayla karşılaşabiliriz. O yüzden yayınlamayı tercih ediyorlar ve peş sıra belli bir süre için bu onu durduruyor. Fakat daha sonra yönünü tamamen değiştirerek hedef kitlesini kadınlara çeviriyor ve maalesef <clears throat> Türkiye'de buna fuhuş diyorlar ya da kadınların kendini yani belli bir amaç için para aldığı diyelim. Kadınların belli bir amaç için para aldığı bir meslek, hayat kadınlarına çeviriyor Hedef kitlesini. Ve maalesef burada toplumun işte bir başka yüzünü görüyoruz. Hedef almasının sebebi toplumda dışlanan bir kesim bulmuş olması. Kendisi gibi. Fakat bu kesim onun için ahlak kurallarını çiğneyen vesaire vesaire kendince gerekçeleri var. Ama her şeyden önce takip edecek kimse yok. Aileleri, yakınları, dostları, kimse onlar ortadan kaybolsa aramıyor onları. Sorun bu. Ama gelin görün ki polisin ortaklaşa çalıştığı bir muhbir bu kadınları tanıyan ve onları patronu diyebileceğimiz bir isim bu döngüyü fark ediyor. Kendisinin yolladığı kızlar geri gelmeyince polise bunu bir muhbir olarak dile getiriyor ve polis de daha sonrasında bunun üzerine bir tutuklama gerçekleştiriyor. Fakat o pozisyonda ellerinde hiçbir delil yok. Dolayısıyla sadece sorma ve soruşturma anlamıyla getiriyorlar ve birçok polisin ifade ettiği belgeselle de çok net. Kimse onun suçlu olduğuna inanmamış. Çok normal, çok sakin ve iyi görünümlü, sıradan bir insan olduğunu dile getirmişler. Kimse inanmamış ve kendi itiraf edene kadar da ellerinde olaylarla bağdaştırabilecekleri hiçbir şey yok. Fakat kendi itiraf ettikten sonra da bir başka döngü başlıyor. Çünkü her ne kadar detay verse de sadece sözlü ifade birini tutuklu kalması için ya da davayı suçlu olarak sonuçlandırmak için yeterli değil. Bir delile ihtiyacınız var, kanıta ihtiyacınız var. Kanıt için aramalar yapmaları gerekiyor. Fakat bu süreç içinde suçlu kaçıyor. O kaçış kısmı ile ilgili cidden polislerin bu kadar çok suç işlemiş bir insanı nasıl böyle bir hatayla, inanılmaz. Çünkü dizide pat diye burada bir farklılık var. Dizide suçlu yakalanıyor hemen. Hemen o gece yakalanıyor. Fakat belgeselde söylenilen bir süre yakalanmıyor. Yani 1-2 gün yok. Arıyorlar tarıyorlar yok. Daha sonra polis işte bu <clears throat> nasıl diyelim, genel evlerin olduğu bir sokak, hayat kadınlarının olduğu sokaklara dikkat çevirmeye çalışıyor. Öyle diyelim. Oralara odaklanmak istiyorlar. Ve tamamen şans eseri yakalıyorlar. Bu çok ağır bir cümle. Şans eseri. Ve belgesellerde söylenilen şu ki bu suçlunun tek Pozitif tarafı Kore'deki polis sisteminin değişmesinin öncüsü olmuş. Çünkü gerek içerideki yozlaşmış polisler olsun, gerek davaların ele alınış şekli olsun. Bir de belgeselle söylenilen bir uygulama varmış Kore'de. Ne kadar dava çözerseniz o kadar kademe atlama ihtimaliniz oluyormuş. Ama bir dava açıldı ve faili meçhul kaldıysa kariyerinizde eksi yazılıyormuş. O yüzden bu davada olmasa bile birçok davada polislerin suçsuz olsa bile insanları bir şekilde bağdaştırıp olaylarla suçlayabileceği anlamına geliyor davayı kapatmak için. Ve burada da ilk başta kanıt bulmadan öyle yapıldığını düşünmüşler. Çünkü adamın hiç öyle bir profil çizdiğini düşünmemişler. Fakat daha sonra kullandığı çekiç ortaya çıktıktan sonra ve delil içindeki kalıntıları DNA eşleşmesine yolluyorlar ve o şekilde bir kanıt elde ediyorlar. Ama düşünün ki kaçtığı sırada o çekici tamamen yok etmiş olsaydı ve delil olmasaydı çok korkunç bir şey. Delil yok. Yani suçlu bunu bir şekilde yapmış. Daha da kötü kısmı burada bence bu davanın en önemli, en kritik kısmı belgeselde de değinilen çok yetenekli bir insanmış aslında. Bir takım çizimleri gösteriliyor belgeselde. Kabiliyeti varken ve birilerinin yardımı veya maddi durumu biraz daha iyi olsa belki bir çizim, bir sanatçı olarak hayatına devam edebilecekken bu ekonomik ve toplumsal bir takım olaylardan dolayı çıkış yolu göremeyen bir insan ortaya çıkıyor aslında. Tabii ki bunun psikolojik ve dizide değinilen bir kısmı daha var. Dizide söylenilen şey şu. Oyuncumuz sorgu sırasında diyor ki ben babamdan işte babam bizi tehdit ederdi çekiçle ve benim bu hale gelmem çok normal. Ve sen diyor adli bir psikolog olarak analiz yapıyorsan bizim üzerimizde bunu bilmen lazım. Çok doğal. Her şeyi buna vurmak da çok yanlış. Bu diğer suçluların da uyguladığı bir şey. Evet, belki geçmişlerindeki bu olumsuzluklar hayatlarına yansıyor ama insanların çıkış yolu bulamayınca ne kadar tehlikeli boyutlara gidebileceğini gösteriyor bu. Çünkü bir amacı kalmamış. 30 yaşından sonra diyor tamamen içim kin ve öfkeyle doldu.
Ve benim bir amacım yoktu diyor. Ve bunu diyen bir baba. Bu bomba kısmı, bir çocuğu var aslında Yoo Young-chul'un. Ve belgeseldeki sahnede şöyle diyor. Bu suçu işledikten sonra delilleri yok etme sırasında oğlu aramış. Ve o zaman oğlu işte baba hala iyileşmedin mi, hasta mısın diye sormuş. Ve bu cümlenin ona baba ben aslında senin ne yaptığını biliyorum ve dur diye bir uyarı gibi algıladığını söylüyor. Ama buna rağmen kendini durdurmamış bir insan var. Ve doğru bence bilmiyorum ama soruşturma için mi öyle söyledi ya da ne kadar doğruyu anlatıyor bilmiyoruz. Çünkü çok kurnaz bir insan. Dediğine göre ve dizide de bu şekilde ele alınıyor. Diyor ki ben bu suçları şu yüzden işledim. Hatta çok ikonik. Ben dizide gördüğümde dedim ki bunu bilerek mi koymuşlar yoksa asıl davada var mı? Varmış. Niye yaptınız diye sorulduğunda çünkü kadınlar ahlaksızca dolaşmamalı ve bu onlar için bir uyarı, bu davaları o şekilde görsünler ve zenginler de biraz uyanıp gerçeği görsünler, diğer insanları fark etsinler. Bu onlar için bir uyarı. Yani temelinde bunu söylüyor. Ve bir boşluğa düşmüş. Dizide bahsi geçen diyalog videosunu şu an izliyorsunuz. Burada geçen diyalogda bahsettiği şey tamamıyla şu. Oyuncumuzun, tabi bunlar senaryoda yazan kısımlar, belgeselde çok değinilmemiş. Bu cümleyi söyledi, şunu yaptı, bunu yaptı. O yüzden orada dediğine göre diyelim, bu toplumsal yozlaşmaları önleyecek bir kimsenin, bir varlığın olduğuna inanmıyor. Çünkü ona soruyorlar inançlı biri misin diye. O da diyor ki hayır. Çünkü ben diyor bilerek zengin muhitlerin kiliseye yakın evlerini seçtim. Ben bizzat orada bu pisliği yaparken, bu cinayetleri işlerken beni durduran hiçbir varlık olmadı. Ve ben Tanrı'nın yanındaydım o sırada diyor. Yani evi olarak kiliseyi gördüğü için bunu söylüyor. Beni durdurmadı, durduramadı. Kendine bir kutsallaştırma ve kontrol, güç benim elimde ve ben karar veriyorum iyiye kötüye ve cezalandırıyorum onları gibi Bir noktaya gitmiş kendi içinde. Çok korkunç bir şey. Zaten daha sonrasında da bir böbürlenme olayları dizide görüyoruz ama bu belgeselde bahsi geçen bir şey değil. O kısımlarını o yüzden bilemeyeceğiz. Ama böbürlendi, böbürlenmedi. Dizide çok iyi ele alınmış. Oyuncumuzun da oyunculuğuyla birlikte ben izlediğimde sinirden elim ayağım titredi. Ve daha da korkunç kısmı aslında zeki bir insan. Zekasını farklı bir yönde kullansa belki kendini kurtarabilecekken ya da ekonomik koşullardan dolayı bilmiyorum. Yani biliyoruz ama bilmiyoruz. Anatomi çalışmış. Detay çalışmış. İnanılmaz ürkünç ama aynı zamanda onları okuyup algılayıp uygulayabilecek kapasitede olan bir insan. Ama kaymış bir hayat ve korkunç bir kişilik ve davranışlarla bitmiş, gitmiş bir ömür ve aldığı onca insanın canı çok üzücü tabii ki. Ama adli psikolojinin ve bu tip analizlerin ben çok önemli olduğuna inanıyorum. Bu sadece seri vakalarla ilgili de değil, genel olarak toplumda suç oranlarının arttığı dönemleri incelediğimizde temel sebepler ortaya çıkıyor. Ekonomiyle bağlantılı, toplumsal bir takım olaylarla bağlantılı vesaire. O yüzden profil çıkarılmasıyla alakalı bence çalışmaların çok daha iyi olması gerekiyor. Benim ülkem için de geçerli.
Nosotros los trenes o también
Bu sadece dediğim gibi normal davaları çözme konusunda da, yani insanların nedenini bilirseniz eğer bu suçu niye işlediğini, o zaman o nedenleri çözmeye çalışırsınız. Çünkü belgesel şunu diyor belgeselde, daha doğrusu adli psikoloji uzmanı diyelim, profil çıkarımcısı diyor ki kendisinin araştırmalarında Kore'de mesela nefret ve kin dürtüsüyle işlenen cinayetlerde kafaya saldırma oranları çok yüksekmiş. Bu yüzden bu katilin profilini çıkartırken buradan ilerlemiş kendisi. Bu tip şeyler hep analizli olabilecek şeyler ve önemli detaylar, önemsiz gözükse bile. O yüzden yine siz bilirseniz sorunun temelini, ekonomikse ya da toplumsalsa ya da işte neyse, toplumunuzda onu iyileştirmeye yönelik çalışmalara da katkı sağlayabilirsiniz. İlla bir yüksek dereceli bir suç olmasına da gerek yok. Bunları düşündüm, bu belgeseli izlerken. Zaten 3 bölümde ama Çok ciddi bir olay, çok ciddi bir dava ve süreç o kadar maalesef uzun sürmüş ki polislerin üzerindeki baskıyı da çok iyi anlayabiliyorum. Ama polislerin de çok hatası var tabii ki. Öteki şeyler bir yana, kaçırmaları büyük bir fiyasko. Onun haricinde teknoloji suçlular için de ilerliyor. O yüzden siz ne kadar ilerleseniz de onlar için de kusursuz bir suç olup olmayacağı noktası hep bir tartışma noktası. Ama bilmiyorum. Çok derin bir soru bence. Kusursuz bir suçun olup olmayacağı sadece cinayet değil, suç. Ama o imkansız değil bence şu ortamda ve şu teknolojide. <clears throat> Ama yani insanlığın geldiği, gelebileceği noktayı görmek çok korkutucu. Kimse, hiçbir ülke ve hiç kimse böyle bir şey yaşamazsın diyelim. <clears throat> Ve bu yüzden de ikisini karşılaştırdığımda bu benim hoşuma gitti. Belgesel de dizi de paraleller. Dizi belgesele uymuş, vurgu yapılması gereken noktaları almış ve çok güzel bir şekilde uygulamış. Çekimleriyle vesairesiyle olay yerleri birbirine çok benziyor. Ve bir de size dediğim gibi kendini bir tanrı olarak görme noktasına geldiği için Yoo Young-chul eşik meselesi var. Onu dizide çok güzel vurgulamışlar. Evinin tuvaletiyle salonu arasındaki o eşiğe bir anlam yüklemiş ve orayı geçen insanları öldürdüğünü söylüyor dizide de. Belgeselde de aslında. Çok değişik, bir incelenmesi gereken tabii ki bir şey. Bir anlam yüklemiş ve orayı geçen insanları öldürdüğünü söylüyor dizide de. Belgeselde de aslında. Çok değişik, bir incelenmesi gereken tabii ki bir şey diye düşünüyorum. Ve bugün böyle bir hem size davayı anlatmak istedim hem de konuşmak istedim biraz toplumsal meselelerin de bu olaylara durumunu ve belgesellere karşı bakış açısını da biraz eleştirmek istedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video görmek istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum bırakıp destek olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.